Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün fırın temizliğini yapacağız hep birlikte. Önce şuradaki tellerden bir kurtulalım ki fırınımızı rahat bir şekilde temizleyelim. Onları bir kenara aldıktan sonra fırınımın ısısını ayarlıyorum. Ben yaklaşık on dakika boyunca fırını açık tutuyorum ki o sıcaklıkla yağ, yağlar, kirler akıp gitsin diye. Fırınımı on dakika tuttuktan sonra temizleme işlemine geçiyorum. Temizleme işleminde ne kullanıyorum ben? Biraz çamaşır sodası ve biraz Arap sabunu kullanıyorum. Yalnız çıkan kiri görüyor musunuz? Bayağıdır temizlememiştim fırını. Ben fırını çok e, aktif bir şekilde kullanıyorum, öyle söyleyeyim. Yani yaklaşık yüzde altmış, yüzde yetmişlik yemeklerimi fırında pişiriyorum. E buna tatlılar, kekler de eklenince fırın bu hale geliyor. Dip köşe her yeri güzelce temizlemeye çalışıyorum. Yalnız ellerimi de yakıyorum fırın sıcak olduğu için ama dediğim gibi e, açtığınız zaman, biraz ısı verdiğiniz zaman yağlar daha hızlı akmış oluyor. Böyle güzelce her yerini siliyorum. Fırından çıkan suyu gördünüz ne kadar kirli. Fırın kapağına geçiyorum. Onu da bir güzel siliyorum. Kenarlara tekrardan geçiyorum. Çünkü kalıntılar olabilir. Çıkmayan lekeler olabilir. Ondan sonra bir güzel içini birkaç kez durulama beziyle sildim, temizledim. Fırının içi çok güzel parladı. Aparatlarını da güzelce yıkayıp telledim. Şimdi yerleştirmesini yapalım. Bütün aparatları yerleştirdikten sonra dışına geçeceğiz. Dışını da bir güzel sileceğim. Bu şekilde bir e, temizlik yaparsanız hızlı bir sonuç almış olursunuz. Çünkü Arap sabununun temizlemediği, akıtmadığı yağ yok. Dışının üzerinden de şöyle güzelce bir geçelim, silelim. Bugünlük fırın temizliğimiz de böyleydi. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sevgiyle kalın diyorum.